Belarus Devlet Lideri Lukaşenko, Prigojin ile Rusya Devlet Lideri Vladimir Putin'in mutabakata vardığını ve Wagner kümesinin ilerleyişi durduğunu açıkladı.
Я хуею, ребята, блять, это пизда.
Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinde kilit rol oynayan, son vakitlerde ise Kremlin ile sıklıkla çatışan Rus paralı asker kümesi Wagner, Moskova'ya başkaldırdı.
Это пизда. Как будто в кино, я хуею. Вон там красные — это Минобороны. Белые вот это Вагнера.
Rusya Devlet Lideri Vladimir Putin'in eski şefi olarak bilinen Wagner önderi Yevgeni Prigojin, Rus ordusunun Wagner kampına füze saldırısı düzenleyerek çok sayıda askerini katlettiğini öne sürdü.
И вот Вагнера сидят, курят. Вон шмель.
Prigojin, Rus ordusuna karşılık vermek için harekete geçtiklerini açıkladı ve maksadına iki kişiyi koydu. Şoygu ve Gerasimov gaye gösterildi. Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu ve Rusya Genelkurmay Lideri Valeri Gerasimov'u suçlayan Prigojin, Kızıl Meydan'da asılmalarını isteyerek önlerine çıkanları da yok edeceklerini söyledi. Başkaldırdı Prigojin. Rus ordusuna başkaldırdığını açık açık tabir etti. Ülke genelinde bir iç savaş korkusu yaşanırken, dünyanın gözü kulağı Rusya'ya çevrildi. Lukaşenko, Wagner ile görüştü. Belarus Devlet Lideri Alexander Lukaşenko, Rusya Devlet Lideri Vladimir Putin'in onayıyla Wagner Başkanı Prigojin ile bir görüşme gerçekleştirdi. İlerleyiş durdu. Görüşme sonunda Prigojin, Lukashenko'nun Wagner'in Rusya topraklarında ilerlemeyi durdurması tarafındaki teklifini kabul etti. Üslerimize dönüyoruz, Prigojin şu tabirleri kullandı. Wagner'i dağıtacaklardı. yirmi üç Haziran'da adalet yürüyüşüne çıktık. Moskova'dan yaklaşık iki yüz kilometre uzağa bir günde yürüdük. Bu müddet İçinde savaşçılarımızın bir damla kanını akıtmadık. Artık kanın dökülebileceği an geldi. Bu nedenle, taraflardan birinin Rus kanını dökmesinin sorumluluğunu anlayarak, konvoylarımızı geri çeviriyor ve plana nazaran sahra kamplarına gidiyoruz. Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.